Mutfak masasından selamlar, sevgiler. Ee, yine sizlerle birlikteyim. Ee, bugün ne mi var derseniz ıspanaklı böreğimiz var. Dilerseniz başlayalım. Öncelikle böreğimizin e, iç harcını hazırlayacağız. Ee, bir bardak süt, dolu dolu iki yemek kaşığı yoğurt, yarım paket krema, yarım çay bardağı kadar da sıvı yağ. Bunları güzelce karıştırıyoruz. Evet, yufkalarımızın arasına süreceğimiz iç harcımız hazır. Bir kenara alıyorum. Şimdi ıspanak harcımıza geçiyoruz. Önceden yıkadım, doğradım ince ince. Ee, bir küçük soğanı rondodan geçirdim incecik. Bunu da içine katıyoruz. Burada beyaz peynir var. Benim peynirim biraz tuzlu. O sebeple ıspanağıma da tuz ilave etmeyeceğim. Zaten ıspanağın da kendine has bir tuzu var. Karabiber ve toz biber. Yine yarım çay bardağı kadar sıvı yağ gezdiriyorum. Güzelce karıştırıyoruz. Evet, şimdi yufkalarımızı sarma işlemine geçiyoruz. dört eşit parçaya bölüyorum. Ispanaklı harcımdan güzelce yayıyorum. Ucunu da şöyle kıvırarak gül şeklini verip tepsimize sıralıyoruz. Şimdi üzerlerine e, soda ilave ediyorum ki iyice dinlensin, puf puf kabarsınlar. Şimdi sodayı iyice çekmesi için üç dört saat kadar dinlendiriyoruz.
Evet, yumurtalarını da sürdükten sonra alt üst ayarda güzelce pişmek üzere fırına atıyoruz.